Bugün Maraş'ı Kahramanmaraş yapan isimden bahsedeceğiz. O kişi asıl adı İmam olan, süt satarak geçimini sağlayan, bir yandan da Uzunoluk Camii'nde gönüllü olarak imamlık yapan Sütçü İmam. Fransızların işgali altına giren Maraş'ta düşman askerleri sokaklarda gezinmeye başlar. Hamamdan çıkan Müslüman kadınlara Fransız devriyeleri ve Ermeniler, "Burası artık Türklerin değil, Fransız memleketinde bizim dediğimiz olacak. Açın yüzlerinizi" diyerek saldırır ve sarkıntılık etmeye başlar. Kadınlar bağırmaya başlar. Hamamın yakınında bulunan Kel Hacı'nın kahvesinde bulunan Maraşlılar olay yerine koşarak askerlere müdahale etmeye çalışır. Kadınları kurtarmak isteyen Çakmakçı Sait ile Gaffar Osman ağır yaralanır. Tam bu esnada Sütçü İmam olay yerine gelir. Müslüman kadınlara sataşan askerleri görür. Yaralı arkadaşlarını da görür ve tabancasını çıkarır. Ateş eder. Bu ateş Maraş'ta düşmana karşı verilen mücadelenin başlangıcı olur. Antep, Urfa ve diğer bölgelerdeki mücadele de bu ateşin kıvılcımıyla başlar. Bu toprakları canı pahasına savunan bütün kahramanlarımızı hayırla yad ediyoruz.